Selamlar Ahali. Bugün videoları karıştırırken fark ettim ki Division hakkında çok şey konuşmuşuz ama biraz dağınık olmuş. Bir de ben hıncımı tam olarak alamamışım yapımdan. Division hakkında kafamdakileri son kez bir toplayalım istedim. Bir de elimde birazcık daha oyun içi görüntü var. Onları da kullanmanın bir zararı olmaz. Müsriflik sonuçta. Yalnız bu kısma geçmeden önce bir iki şey söylemek lazım. Önce izleyen ve takip eden herkese teşekkürler. Dışarıdan bakıldığında kırk dört kırk beş kişi az gelebilir ama bu rakam beni geriyor bile baktığınızda. Hani doğru düzgün hiç reklamı yapılmayan, sadece canım sıkıldığında kafamdakileri döktüğüm bir yer burası. Şaka maka böyle takip eden, soru soran, işte teşekkür eden bir kadro oluşmaya başladı. Ha beni de iyice moda soktunuz. Her hafta videosu yapılacak bir şey düşünüyorum. Ulan şunun anlatsak mı, şunun hakkında konuşsak mı falan diye. Neyse, sağ olun var olun yani. Bir ara denk gelirsek çay ısmarlayacağım size. Şimdi bu kısmı bayağıdır söylemek istiyordum, onu geçelim. Fırsat bulmuşken aradan çıkarttık en azından. Geri dönelim Division'a. Şimdi ben ilk duyurulduğundan beri çok büyük heyecanla bekliyorum oyunu. Zaten iki bin on altıda çıkacak en iyi on üç video, en, en iyi on üç oyun video değil pardon. Böyle bir video da var kenarda köşede. Orada da iki numaraydı Division. Hani gavurların hype dediği mevhumda çığır açmıştım. Çıkan her videosunu izledim, her röportajını okudum, kullandıkları oyun motorunu araştırdım. İşte Ubisoft'un misyoneri gibi sağda solda anlattım ya ben bu oyunu. Hani geçen hafta beta geldiğinde bu yüzden belki de bayağı tokat yemiş gibi oldum ki videoların <laughs> sayısına bakarsanız kendi kendine sayıklamışım gibi de bir durum var yani. Ubisoft son zamanlarda zaten ağzını burnunu kırmak istediğim bir firma olmaya başladı iyice. Hani elimizdeki her serinin nasıl suyunu sıkarız, en iyi nasıl bokunu çıkartırız falan derken Assassin's Creed'i zaten rezil ettiler. Uplay diye aptal bir tane arayüz çıkardılar ki Steam alternatif yapmalarına inanın hiçbir sözüm yok. Ama bir bok yiyorsan düzgün yiyeceksin ya. Hani yüklü oyunu başka hard diske taşıdığım için bana ne, ben bunu anlamadım baştan yükle falan dersen ben sana ana bacı söverim. Yani darılmaca yok. Bir de ek maket paket ek maket. <laughs> Oho, sinirleniyorum ya. Ubisoft denince sinirleniyorum artık. Ek paket mevzusunun da bokunu çıkartmışlar. Hani ön siparişte karşılaştırdığınızda ek paket mi ön sipariş mi, bunlar benim en nefret ettiğim iki şey. Hani kapışırlar aralarında. Bir de Watch Dogs mevzusu var çıkarttıkları oyunlardan ama ona hiç girmiyorum. Yeri gelirse ona sonra yine gireriz, ondan bahsederiz. Şimdi Division gözümde Ubisoft'un büyük ihtimalle kurtuluş yolu olacaktı ama gördüğüm kadarıyla daha çok para kazanalım, en çok parayı biz kazanalım, para kazanalım kafasına iyice batmışlar. Aferin kendilerine. Yakında komple batacaklar, haberleri yok. Neyse, ben birazdan ana avrat düz gitmeye başlayacağım. O yüzden tutuyorum kendimi. Şimdi neden Division'ı almamalısınız? Neyi iyi yaptılar, neyi kötü yaptılar? Çoğunlukla kötü yaptıklarından bahsedeceğiz. Bunlara geçiyoruz.
Şimdi ilk konu ek paketler. Division bildiğiniz üzere tüm New York'u modellemiş bir yapım. Hani en azından söyledikleri o. Beta'da da gördüğümüz kadarıyla harbiden böyle bir durum var. Fakat Ubisoft tabii ki bütün New York'u oyunun başında size bırakmıyor. Hani öyle saçma sapan şeyler olur mu ya? Ulan mahalle mahalle satabilecekken bunu niye hepsini versin adam? Manyak mısınız? Bu yüzden siz biz zengin değiliz. Yani mahalle mahalle satmak aklımıza gelse zaten şu ana kadar çoktan köşeyi vurmuş olurduk. Şimdiden açıklanan üç tane ek paket var. Bunlardan ilki işte New York'un yeraltı dünyası ile ilgili olacakmış. Diğer ikisi de Survival ve Last Stand diye isimleri var. Hakkında çok fazla detay yok bunların. Ama konuyu ilerleteceği ve yeni oyun modları açacağı biliniyor. Bunların dışında her ay oyuna en az doksan euro vermiş olan Season Pass sahiplerine özel. Bunu Season Pass olmayanları da bir şekilde satarlar zaten de.
Got a bit of a weird request, Agent.
Oyun modları ve dönemsel görevler olayları falan da olacakmış.
I obviously don't want to divert any of our resources.
Yani Ubisoft diyor ki sen oyuna altmış euro verdin, aldığını sanıyorsun.
If anyone happens to run across a musician named Heather Lau while they're out there, I'd appreciate you bringing her back to base.
Ama biz sana sadece bununla oyuna bağlanabilme lüksünü veriyoruz. Bir ay sonra da yolda görsek tanımayız seni.
Or, if it comes to it, telling me how you found her.
Şimdi aranızda oyuna karşı hala heyecan besleyen arkadaşlar olabilir. Onları almak zorunda değil falan diyorlardır büyük ihtimalle işlerinden ama şunu unutmayın ki Division ağırlıklı olarak P V P bazlı bir oyun.
She's gone missing. She was my sister. Last known location, civilian camp by the piers. The one that doesn't exist anymore.
Hani ek paketleriyle de her karakter öyle ya da böyle bir adım ileri gitmek zorunda ki bu harbiden çok doğal.
Lau out.
Yani ben size yeni bir bölge veya görev sunuyorsam bunu bitirdiğinizde karakterinizin biraz daha ilerlemiş olmasını istersiniz. Dolayısıyla bir ay sonra oyuna girdiğinizde ek pakete sahip olmayan herkes diğerleri tarafından Dark Zone'da harcanıyor olacak. Bu çok net yani. Ha bu arada oyunun ilk gününden verilecek olan siyaset, silah, siyaset, silah ve kıyafetlerden hiç, hiç bahsetmiyorum. Hadi onlar çok dert değil şu raddede. Çok fazla bir şey değiştirmeyecek gibi. Bu da oynanış. Hani bundan zaten ilk izlenim kısmında da bahsettim. Temel olarak bir third person shooter oynuyorsunuz ve karakter mekanikleriniz silah kullanmak üzerine. Bunun yanında da oyunda en başta iki tane, daha sonra üç tane oluyor. Farklı yeteneğiniz var kullanabileceğiniz. Hani ne olursa olsun bir yerden sonra çok çok dar bir oynanışa bakıyorsunuz. Karakterlere şarjör şarjör boşaltıyorsunuz, zaten ölmüyorlar. Hani birini on beş dakika aynı taktikle ateş edip ölmesini beklemek de sıkıyor yani. Yani arada el bombası at, tamam aferin, ne değişti hayatında, kendimi iyileştirdim, aman süper ne güzel. Yok yani. Ya size Division'ın boss mantığını anlatayım, oyunun sonuna kadar götürsün sizi. Saklan. Adam ateş etsin boşa çünkü geri zekalı. Dağları taşları sıksın. Sonra o şarjörü değiştirirken sen kalk adamı ateş et. Şarjörü değiştirdiğinde geri yat. Olay bu yani. Hani arada maksimum el bombası atar biri, ondan kaçarsınız. Ha, onu da söylememe gerek yok yani. Yapabileceğiniz kombinasyonlar zaten aşağı yukarı belli. Hani oyun kendini yenilemedikçe de bin tane ek paket çıkarsınlar. Siz yine aynı şeyleri yapıyor olacaksınız. Bunun en iyi World of Warcraft üzerinden anlatabiliriz galiba. Şimdi o oyunda toplamda on bir, hatta yakında on iki tane karakter sınıfı var. Her sınıfında duruma göre kullanabileceği onlarca yeteneği var. Yani aktif olarak tamam dört beş tanesini kullanıyorsunuz. Ama bu durum bile bir yerden sonra sıkıcı hale geliyor ki şimdi karşılaştırdığınızda iki üç yetenekten ve oto ataktan dört beş tane, hatta beş altı taneyle karşılaştırın bunu. Bir de on iki tane farklı sınıfla karşılaştırın. Ya bu bile insanları bir yerden sonra sıkıyor. Adamlar her ek pakette sınıf mekaniklerini komple değiştiriyorlar kendini bitirmemesi için. Şimdi Division bunu yapabilecek mi? Ben hiç sanmıyorum çünkü adamların mantık zaten o yönde değil. Mantık ulan ben parayı nereden götürürüm üzerine kurulu.
We got word you found everything.
Oynanışın temeli zaten mantık olarak kısıtlı.
Isn't that nice?
Hani Borderlands gibi bir şey değil burada sizin ortamınız.
I hope you didn't get any blood on your gear. It's the hardest thing to get out of the laundry.
Tutup abuk sabuk yirmili roket atarlar falan sıkamayacaksınız ya da bir yerden sonra uydu saldırısı yapacak haliniz yok. Yapacağınız şey alıp ta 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 sıkmak yani. Silahınız değişecek. E oyunda gerçekçi olduğu için ne kadar değişecek? Aman işte benim nişan alma yeteneğim yüzde üç daha yüksek artık, yeni silah buldum. Aa, aferin, aman ne kadar çok şey değişti hayatımda ya. yüzde üç, ooo. Hep yüzdelerle konuşunca çok eğleniriz zaten. Ya olmayacak yani, sıkacak bu bir yerden sonra sizi. Ya P V P'nin o heyecanı dışında oynanışa sizi bağlayacak bir şey olacağını ben hiç sanmıyorum. Hani sabahtan beri zaten P V P'den bahsediyoruz ama benim üçüncü nedenim de bu zaten. Oyunun temeli P V P'ye dayalı. Yani bağımsız bir P V E kısmı yok oyunda. Tamam, hani görevler var. Zaten görevler de çok yaratıcı şeyler değil. Ben bir tane yaratıcı görev hatırlıyorum. Yaratıcı diyorum. Yaratıcı diye söylediğim şimdi anlatacağım size. Bir görevde sizden bir anten tamir etmenizi istiyor. Anteni tamir ettikten yaklaşık bir dakika sonra da başka bir binada bir işte güç kaynağı var.
Come on, give her the fish stick. No, honey. We need those.
Onu aktif etmeniz lazım.
But I don't even like fish sticks.
Arada da düşmanlar falan var. İşte kısa yolu bulup oraya gidip düşmanları öldürüp hemen onu kapatmaya çalışıyorsunuz. Ya inanın beta'da gördüğüm en yaratıcı görev buydu. Ya geri kalan hepsi çöp.
No way, you can't go there.
E ne olacak?
They set fire to the shop right across the street.
Sıkıcı yani. Eğer aktif olarak P V P yapmayı, hatta Division'da bu konu biraz daha spesifik söylemek lazım.
It's too dangerous. Look, Faye told me to check in every day.
Grup halinde P V P yapmayı seviyorsanız oyun sizi eğlendirebilir.
And worried Faye isn't too different from scary, angry Faye.
Hatta oyunda başarılı olabilirsiniz. Dark Zone ile ilgili videomda zaten detaylarından bahsettim. Oyunun temelini oluşturan bölge bir P V P alanı. Ama burada tutunmanın tek yolu zaten grup olarak hareket etmek. Dark Zone'un herhangi bir P V E alternatifi falan yok. Dolayısıyla P V P'den sıkıldım, ulan burayı adamlar kamplıyor, gideyim azıcık dungeon yapayım derseniz yapacağınız şey daha önceden yaptığınız görevleri bir grup ile tekrar oynamak.
Shit, I forgot the radio Faye gave me at home.
Ya anasını satayım ya, bu kadar tembel bir içerik yaratımı olamaz ya. Hiç hikayeye dair yeni bir tane bir şey koymamış adamlar. Siz bu görevi yaptınız. Ha? Şimdi yirmi kişi bir daha yapın. Aferin, çok zekisin sen. Ağzını kırdım. Neyse. Grafiklerden bahsedeceğim ama şimdi hemen lölölö yapmayın. Grafiklerden şikayet etmeyeceğim. Zira görüp görebileceğiniz harbiden en iyi ambiyans bu oyunda, söylüyorum. Şimdi Ubisoft'u benim elime verseler, al bunları komple ipe diz deseler, ben bir tek grafikleri ve oyun içi estetikle ilgili çalışanları bağışlarım. Yani geri kalan herkes ölür.
Ama Ubisoft bu konuda da bize gol atmadı değil şimdi. Watch Dogs'da da yedikleri haltın aynısını yaptılar. Bizi gaza getirmek için oyunu böyle insanüstü render edilmiş bir oynanışı baştan gösterdiler. Sonra biz böyle salyalarımız saça saça eee diye izledik oyunu. Sonra fakat beta'da gördük ki grafikler tabii ki aşağıya çekilmiş. Şimdi bu arada kendi bilgisayarımda aldığım görüntülerden falan bahsetmiyorum. Diğer kritiklerin videolarını ve yorumlarını da baz alarak söylüyorum bunu. Şimdi grafikler kötü mü? Değil. Bu durum bekliyor muyduk? Bekliyorduk. Grafiklerin aşağı çekilmesi rahatsız ediyor mu? Etmiyor. Ama Ubisoft'un bunu sanki normal bir şeymiş gibi yapmasını ben kabul etmiyorum. Yani biri beni kandırmaya çalışıyor diyelim. Benim bunu bekliyor olup tuzağa düşmemem ne beni kandırmaya çalışanı suçsuz yapar ne de cezasız kalmasını gerektirir. Kimse de bana dönüp ama işte ya sistem gereksinimleri fazla gelmiştir, öngörememişlerdir falan demesin. Ya bunun testini bizim bakkal yapmıyor ya. Ya bu adamların testini bizim tahmin edebileceğimizden çok daha fazla dataya erişimleri olduğu için kendileri yapıyorlar. Grafiklerin aşağı çekileceğini de gayet güzel biliyorlardı ama sadece heyecanı arttırmak için yaptılar bunu. Biz de salyalarımızı saça saça izledik. Ama sanki birazcık belki aşağıya çekerler falan dedik. Cuk diye geçirdiler bize. Neyse. Oyunun hikayesine geçiyorum. Ya bu şu raddede benim merakta bıraktıracak tek şey galiba. Çünkü çok ilginç bir temeli var hikayenin. Ben baya baya merak ediyorum Division hikayesi nereye gidecek, neyi anlatacak diye. Böyle Batman oyunlarını hatırlatan bir yöntemle anlatıyor zaten. Sağda solda eko noktaları buluyorsunuz. Bu mekanlarda konunun ilk başladığı anları anlatan bir görüntü oluşuyor. Yani oradaki geçmişi tekrar canlandırıyor. Hem oradaki sesi dinleyebiliyorsunuz. İşte görüşmeleri, orada bir çatışma olduysa veya bir eylem varsa onu duyuyorsunuz. Bir de belli başlı karakterlerin şu anki durumundan bahsediyor. Atıyorum orada bir tane videolarda göreceksiniz. Şimdi ben videonun üzerine konuşmuyorum. Ayrı bir ses kaydı alıyorum. Daha sonra bunları üzerine ekliyorum ki aradaki bu nefes seslerini falan da ayırt edebileyim. Birazcık daha düzgün olsun kayıt diye. Videoların bir kısmında göreceksiniz.
Readings indicate an echo nearby.
Ee, bir şey var. Park ortamı var. Birileri gitar çalıyor. Bir de sağda solda bunları dinleyen adamlar var işte. Karı koca yan yana oturmuşlar. E bir bakıyorsunuz şu anki durumunu gösteriyor. Karakterin adını falan yazıyor kadının. Orada öğretmenmiş. Ka- kadın ölmüş. Şimdi nasıl öldüğünü ya da şu an hastaysa hastanede işte buna da bulaştı, şu kişi de öldü falan diye anlatınca bu güzel bir yöntem, tamam mı? İnsana merak ettiriyor. Ulan harbiden böyle bir durum olsa burada ne olur falan diye düşünmeye başlıyorsunuz. Güzel. Yani anlatış şekli de güzel.
The alley.
Ama ağzını kırdığımın oyunu hikayeyi anlatmak istemiyor. Ya bu <laughs> ekoları çok çok az buluyorsunuz. Sağda solda bulduğunuz cep telefonları falan da var aslında. Onlardan da bir şeyler öğrenme şansınız var ama onları da sadece ana merkeze gittiğinizde okuyabiliyorsunuz ki hani bunu kim yapar bilmiyorum ben açıkçası. Yani ayrıca oyun gerçek bir simülasyonu baz alıyor. Eğer tutup bana düzgün bir görsel interaktif tecrübeyle bunu yaşatamayacaksan, anlatamayacaksan gider simülasyonun sonucunu okurum lan ben. Ne diye altmış euro veriyorum sana sırf bunun için.
Saçma yani. Neyse. Söz, daha fazla Division'dan bahsetmeyeceğim. En azından oyunun kendisi çıkana kadar bahsetmeyeceğim. Daha önce de söylediğim gibi oyunu almayı düşünmüyorum şu raddede. Zira bir hafta sonra bırakacağıma eminim. Tek alma nedenim size oyunu tekrar anlatmak olabilir. O da beta ile gerçek oyun arasında ciddi ciddi farklar varsa. Pek sanmıyorum şu an öyle bir şey olacağını. Dolayısıyla sizin dışınızda bana bu oyunu aldıracak herhangi bir şey yok. Video hakkında yorumlarınızı aşağıya bir yere bırakın. Eğer bu tip, umarım bundan sonrakiler daha sinirli olur. Videolar hoşunuza gidiyorsa abone olun. Sağa sola yayın, adam toplayın, gelin, ne bileyim yani. Güney ben. Aklınıza mukayyet olun. Hadi öptüm gıdınızdan.
Jeez, you guys are quick. Can I get out of here now?
As for you, Agent, this means a lot to me. An awful lot. I'll send a J T F patrol to bring her back, but let's just say that I owe you one. A big one. I can't thank you enough. I'll be in touch. Lau out.